Tekrardan merhaba dostlarım. Bugün sizlere daha önceki videomda söz verdiğim gibi Instagram'daki silinen mesajları olsun, kaybolan hikayeleri olsun veya attığımız, arşivlediğimiz, unutup sildiğimiz postları, tüm her şeyi, bilgilerimizi, ıvırı zıvırı nasıl geri getirebileceğimize yönelik bir video çekiyorum. Öncelikle bize iki tane program lazım. Bunlardan birisi tabii ki de Instagram. Çünkü bu işlem tamamen legal olarak ilerleyen bir süreçtir. Herhangi bir şekilde başınız yanmayacak, sıkıntı, problem çıkmayacaktır. Bunun garantisini veriyorum. İkincisi de bir S dosya yöneticisi gibi bir dosya açıcı program. WinRAR olur, WinZip olur, herhangi bir program olur, hiç fark etmez. Ama ben size S dosyanın linkini aşağı bırakayım. Bence bu işini yapan bir program. Videoya geçelim o zaman. Instagram'a giriyoruz abi. Sıfırdan her şeyi çok net anlatmaya çalışacağım ki sorularınız çok kalmasın akıllarda. Profilimize geliyoruz. Profile geldikten sonra sağ üstten 3 çizgiye basıp ayarlar diyoruz. Ondan sonra ara butonunu kullanacağım ben burada. Çünkü herkesin ayarlar kısmı farklı olabiliyor. Telefon modeline veya sürüme, Instagram sürümüne istinaden farklı olabiliyor. Konuşamadım, kusura bakmayın. Ara butonuna ne yapıyoruz? İndir yazıyoruz. İndir yazmıyoruz. İn yazıyoruz sadece abi. İn yazdıktan sonra bilgilerini indir çıkıyor. Ona basıyoruz. Sonra buraya sık kullandığımız, sürekli baktığımız herhangi bir mail olabilir. Hesaba bağlı olmasına gerek yok. Ama bağlı olursa iyi olur. Daha çabuk gelir. Benim hesabıma bu mail bağlı. Bunu yazıyorum. Bize diyor ki 48 saati bulabilir ama 48 sürmüyor arkadaşlar. Genelde 2 saat içerisinde gelmiş olur. İndirme talep et diyoruz ve şifremize buradan giriyoruz işte. İleri diyoruz. Ondan sonra bu işlem onaylanıyor. Peki bu bilgileri indirdik. Ne oldu? Mail adresimize bir mail gelecek. Gelen mail, şöyle söyleyeyim. Şunu bir silelim. Gelen mail abi. Bana ilk başta böyle Türkçe geldi Instagram bilgileriniz diye. Sonra yabancı olarak geldi. Hiç fark etmez. Şu yabancısından göstereyim. Burada diyor ki biz sana hazırladık dosyayı, sen artık bunu indirebilirsin. Ben de diyorum ki download information. Bastık. Bastıktan sonra herhangi bir tarayıcınızı seçin. Ben Chrome kullanıyorum. Chrome'a basıyoruz ve bakalım sayfa açılıyor. Tekrardan bizden bir şifre istiyor. Girişimizi yapıyoruz. Şifreyi girmeye korkmayın arkadaşlar. Instagram kendi mail atıyor zaten. Güvenilir bir adres yani, sıkıntı yok.
Diyor ki sen diyor Instagram bilgilerini artık indirebilirsin. Tamam, indirelim abi. Download information. Gördüğünüz gibi hesabımın adı, indirmeye çalıştığım tarih ve dosya boyutu olarak indir diyor. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Ben de 2.7 GB olarak çıktı. Sizde bu değişir. Hesabınızın ne kadar eski olduğuna bağlı olarak, ne kadar çok post, story attığınız, ne kadar mesajlaştığınıza bağlı olarak dosyanızın boyutu değişecektir. Burayla da artık işimiz kalmadı. Dosyayı indirdiğimizi varsayıyorum. Dosyayı indirdik. Nereye geldi? Es dosyaya girdik. Ana sayfası bu şekilde çıkıyor. Dahili depolamaya tıklıyoruz. Sol üstte, şurada. Ondan sonra download kısmına geliyoruz. Ve buradan da gizli takılıyorum olarak bakın şuraya zip olarak gelmiş. Burada zip olarak görüntüle demeyeceğiz. Bunu ne yapacağız? Üstüne uzun basacağız. Sağ üstten 3 noktaya basıp buraya çıkar diyeceğiz. Buraya çıkar dediğimizden sonra tamam derseniz aynı dosya adında bunu klasör olarak buraya getirecek. Buradaki gibi. Sol üstteki gibi. Yaptığını varsayalım. Buraya kadar her şeyimiz okey deme, hiçbir sıkıntı çekmedik. Dosyalar geldi. Artık bundan sonrasında zaten özgürsünüz. Medya dediğimizde işte attığım storyler hangi gün, hangi tarih, adım adım abi. Her şey var burada gördüğünüz gibi. Bunlara tıkladığınızda açılır. Onun dışında postlarınız, beğendiğiniz şeyler, takipçileriniz, takip edilenleriniz, işte içerikler, her şey. Ama önemli olan bizler için mesaj. Şurada gördüğünüz gibi mesaja tıklıyorum. Mesaj, request ve inbox. Inbox bize normal günlük konuşmalarımızın olduğu kutu. Request de mesaj isteklere. Mesaj isteklerine gireyim mesela. Bakın bunlar bana istek olarak gelmiş bu hesabıma. Herhangi bir tanesine gireyim, hiç fark etmez. Süleyman Bey'in sohbetine girelim. Bastığımızda buradan HTML görüntüleyici seçili olsun. Ne şekilde geliyor hemen göstereyim size. Demiş ki selamun aleyküm kardeşim, kusura bakma rahatsız ediyorum ama bir şey soracağım, görünce yazar mısın? Bunlar benim videolarımdan sonra buraya gelen arkadaşların yazmış olduğu mesajlar. Hepsine bakamıyorum maalesef. Diğer hesabıma çok fazla geliyor. Bunlar da benim günlük yaşantımda konuştuğum. Mesela şöyle herhangi bir sohbette onu yakalamaya çalışayım. Bu hesapla böyle fotoğraflaşmışız mesela. Bu fotoğrafları da geri getiriyor. Kusura bakmayın, durdurmak zorunda kalmıştım. Şimdi kaldığım yerden devam edeyim. Gördüğünüz gibi buradan mesajlara da ulaşabiliyoruz. Onun dışında aradığınız her şey burada mevcut. Kaydedilenlerimize kadar bile çıkıyor. Şöyle hatta açalım. Gördüğünüz gibi hangi sayfadan kaydettiğimiz çıkıyor. Üstüne bastığımızda büyük ihtimal zaten onu açıyordur. Şöyle yapalım. Bakalım.
Gördüğünüz gibi kaydedilenlerimiz de çıkıyor. Her şey çıkıyor. Video bu kadardı. Bunun dışında yapmamız gereken bir şey yok. Ama bir sorunuz olursa videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. İlgilenmeye çalışacağım. Dediğim gibi ES dosyanın da linkini koyacağım. Buraya kadar sabırla izleyip umarım işinizi de görmüştür. Teşekkür ederim herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.